Eski sevgiliniz ile ayrıldıktan sonra oldukça zayıf ve kırılgan bir psikolojiye girmiş olabilirsiniz. Duygularınız size işkence ve zorbalık ediyor. Zira siz bu insanı çok seviyordunuz ve hala da çok seviyorsunuz ve hemen şimdi bu ilişkiyi kurtarmak, yeniden başlamak için bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ve bütün hayatınız boyunca eğer bu duruma düşerseniz hemen bir şeyler yapmanız gerektiğini, eski sevgilinizi ikna etmek için onu türlü türlü jestler ve ikna konuşmaları ile fikrinden vazgeçirmeniz gerektiğini öğrendiniz. Yani bir sürü yanlış yapıp eski sevgilinizi sonsuza kadar sizden uzaklaştıracak şeyler yapmanız için tüm bileşenlere sahipsiniz. Size bu ruh hali ve zihin yapısıyla yapabileceğiniz bu hataların en önemlilerini sıralayacağım. Bunları yapmayın. Bunlardan birincisi ikna etmeye çalışmak ve ona yalvarmak. Eski sevgilinizi geri dönmesi için ikna etmeye çalışmayı ve daha kötüsü ona geri dönmesi için yalvarmayı bırakın. Bunlar hiçbir işe yaramaz ve daha da kötüsü eski sevgilinizin geri dönme ihtimalini önemli ölçüde azaltırlar. Zira eski sevgiliniz özellikle ayrıldığınız zaman ayrılığın başlarında kendisini sizden ayırma fikrini programlamış durumda ve bunu istediğini düşünüyor. Eski sevgiliniz o sabah kalkıp sizden ayrılmaya karar vermedi. Bugün güzel bir gün ve sevgilimden ayrılmalıyım demedi. Eğer aldatma veya sizi hapishaneye düşürecek seviyede şiddet gibi spesifik bir olay yüzünden aniden terk edilmediyseniz, bu ayrılık onun kafasında haftalardır ve hatta bazı uzun süreli ilişkilerde aylardır gelişiyordu. Genellikle eski sevgili ayrılığın kıyısına birkaç kere gelir ama vazgeçer. Ayrılık fikriyle bir süre savaşır. Zira hem kendisi yalnız kalmaya hazır değildir, hem de sizi önemsemektedir. Fakat sonunda ayrılık konuşması geldiğinde ayrılık fikri kafasında olgunlaşmıştır ve artık buna hazırdır. Eski sevgiliniz o anda ayrılığa oldukça hazırlıklı ama siz tam tersi hazırlıksız yakalandınız. O uzun bir süredir bunu düşünüyor ve duygusu olarak daha hazır. Fakat sizin için çoğu durumda birdenbire karşınıza çıkan bir şey. Aranızdaki bu ayrılık uçurumu nedeniyle de onunla konuşarak onu ayrılmamaya ya da geri dönmeye ikna ederek bir şeyler başarabilecek durumda değilsiniz. Aranızda büyük bir uçurum var. Aranızda büyük bir dengesizlik var. Bir güç dengesizliği. Duygusal güç dengesizliği daha doğrusu.
Bu nedenle ayrılık gününde ve sonrasında onu konuşarak veya yalvararak kararından döndürmeye çalışmayın. Bunun sadece bir faydası olmadığı için değil, oldukça sinir bozucu, rahatsız edici ve daha da önemlisi eski sevgilinizin kararını destekleyici bir şey olduğu için yapmayın. Evet, eski sevgilinizi konuşarak veya yalvararak döndürmeye, ikna etmeye çalışmanız, onun kafasında haftalardır şekillenmekte olan şeyleri defalarca kendisine söylemesine, bu şekilde tekrarlayarak o şeylere daha da inanmasına neden olur. Bu düşünceleri kafasında tekrarlamasına neden olursanız, onlara daha fazla inanmasını sağlarsınız. Eski sevgilinizin ilişkiniz, siz ve ayrılık hakkındaki düşünceleri gerçekçi olmasa bile, eğer onu bunları tekrar etmeye zorlarsanız, onun bunlara daha fazla inanmasına neden olabilirsiniz. Eski sevgilinizi ikna etmeye çalışarak ya da ona yalvararak sizden neden ayrılmak istediğini düşünüp olgunlaştırdığı sürece defalarca sokmayın. Onları ayrılığın haklı sebeplerine inanma konusunda eğitmeyin. Bu ileride eski sevgilinizin merak ve endişe aşamalarına geçme ihtimalini, yani sizinle iletişime geçme ihtimalini büyük ölçüde azaltır. Tekrar ediyorum. Eğer eski sevgilinizi konuşarak veya daha kötüsü yalvararak ikna etmeye çalışıyorsanız bunu hemen bırakın. Hemen iletişimi kes sürecine girin. Yapabileceğiniz ikinci tür hata ise öfke ve bağırıp çağırma. Bu terk edildiğinde yapabileceğiniz ve eski sevgilinizi tamamen kaybetmenize neden olabilecek şeylerden biri. Böyle davranırsanız öncelikle eski sevgilinize doğru olanı yaptığı konusunda ek sağlam bir neden verirsiniz. Eğer eski sevgilinizi geri istemiyorsanız içimi boşalttım, rahatladım diyebilirsiniz. Ama geri istiyorsanız bunu yapmayın. Öfkelenmenin ve bağırıp çağırmanın pek akla gelmeyen ama insanın çekiciliğini azaltan bir yanı daha var. Hayatı yolunda giden, geleceğe umutla bakan, kendisine güvenen insanlar zor öfkelenirler. Ve siz öfkelenerek bu insanların tam zıttı olduğunuzu gösterirsiniz. Yani zayıflık gösterirsiniz. Bu da sizin çekiciliğinizi azaltır. Film ve dizilerdeki tutku diye pazarlanan öfkeli sevgili kavgalarını unutun. Öfke gerçek hayatta genellikle zayıflığa, muhtaçlığa ve korkuya işaret eder. Son olarak da öfke ile eski sevgilinizi derinden yaralayacak şeyler söyleyip yapabilirsiniz. Eğer eski sevgilinizin geri dönmesini istiyorsanız öfkeden ve öfkeyle kalkmaktan uzak durun. Bakın, öfkelenmiş olabilirsiniz. Öfke doğal bir duygu. Fakat buna kapılıp harekete geçmeyin.
Yapabileceğiniz bir diğer büyük hata da eski sevgilinizin arkadaşları veya ailesiyle ayrılık hakkında konuşmak. Eski sevgilinizin arkadaşları ile, buna ortak arkadaşlarınız da dahil, ayrılık hakkında konuşarak başarabileceğiniz tek şey kendinizi daha fazla yaralamak olacak. Eğer eski sevgilinizin arkadaşlarıyla ayrılık hakkında konuşursanız, ona onu hala unutamadığınızı ve ayrılığın size fena koyduğunu gösterirsiniz. Terk eden kişi, terk ettiği insanı üzmemek istemiş olsa bile ayrılık terk edenin egosunu şişirir. Terk edenin kendisini daha güçlü pozisyonda hissetmesine neden olur. Birini terk etmek, temelde ben senden daha iyiyim demektir. Bu tabi bilinç üstüne çıkan bir düşünce olmayabilir ama alttan alta hissedilen şey budur. Terk eden kendisinin daha iyi olduğuna ve sizin onun için yeterince iyi olmadığınıza inanır. Bu terk edenin kötü bir insan olduğu anlamına gelmez. Ya da bu terk edeni korkunç bir insan yapmaz. Ama terk edenin bilinçaltında bu vardır. Bu insani bir zayıflıktır. Eski sevgilinizin arkadaşlarıyla ayrılık hakkında konuşursanız, onların bir kısmı size yardım etmek isteyecektir ve size sormadan sizinle konuştuklarını eski sevgilinize bire bin katarak anlatacaktır. Onlara konuşmadan evvel bak bu aramızda kalsın deseniz bile bunu yapacaklarını varsayabilirsiniz. Bu arkadaşların bazıları iyi niyetle bile olsa konuştuklarınızı eski sevgilinize ulaştırır. Bak ayrılık onu çok yıprattı. Bak çok kötü durumda. Bir şans daha ver. Seni çok özlüyor. Seninle ilgili konuşurken hüngür hüngür ağladı diye bir şeyler diyecektir. Bu arkadaş size yardım ettiğini sanıyor ama aslında tek yaptığı sizin güçsüz ve zayıf göründüğünüzü göstermektir. Yani size yardım etmek isterken sizin için işleri daha da beter batırır. Drama ve stres çekici değildir, iticidir. Özellikle bu dramada kurban rolünde olan sizseniz. Eski sevgilinizle bağlantısı olan insanlarla onu ve ayrılığı konuşmayın. Onun arkadaşlarıyla, ortak arkadaşlarınızla, hatta sizin ona ulaşabilecek arkadaşlarınızla, onun ailesiyle ayrılığı ve onu konuşmayın. Bundan bir yarar sağlayamazsınız ve çoğunlukla zarar da görürsünüz. Eğer biriyle konuşma ihtiyacınız varsa, ki bu normal, eski sevgiliniz ile hiçbir bağlantısı olmayan ve onunla bağlantıya geçip sizin adınıza konuşmak gibi aptalca fikirlere kapılmayacak birini bulup konuşun. Bir terapiste gidin. Eski sevgilinizle hiçbir alakası olmayan bir arkadaşınızla konuşun. Gidin bu durumda olan insanların olduğu forumlar bulun ve oradaki insanlarla konuşun. Bir ilişki koçu ile konuşun. Ama arkadaşlarınızla konuşmayın.
Eski sevgilinizle ilgili yapabileceğiniz geri dönüşsüz hatalardan biri de manipülasyon. Şimdi eski sevgilinize hediyeler alarak size geri gelmesi için rüşvet vermek mesela bir manipülasyondur. Bendeki eşyalarını al yoksa hepsini çöpe atacağım gibi tehditler savurmak. Aynı iş yerinde ya da sınıfta iseniz onu sizin yakınınıza konumlandıracak ayarlamalar yapmak, agresifleşmek, kabalaşmak. Bunlar da eski sevgilinizi sizden daha soğutacak hareketlerdir. Bu insanlar tekrar birlikte olmak istiyorsanız bunu onu kendinizden uzaklaştırarak yapamazsınız. Fakat burada ben manipülasyonun en çok başvurulan ve en sağlam ters tepen şekliyle eski sevgilinizi kıskandırmaya çalışmakla uğraşacağım. Çünkü bu çok yapılıyor. Eski sevgilinizi kıskandırmaya çalışarak kıskançlık yaratmanız zor ve genellikle hasta ve uzak durulası biri görünme olasılığınız yüksek. Her şeyden önce siz eski sevgilinizi geri istiyorsanız onu bu kadar hızlı bir şekilde geride bırakabilir görünmemeniz lazım. Bu çoğunlukla onun sizin ergen gibi görmesine veya sizi zaten ciddi bir ilişki materyali olmadığınızı düşünmenize neden olur. Biriyle çıkıp bunu eski sevgilinizi kıskandırmak için sosyal medyada paylaşmanız, bazı tanımadığı insanları sanki sevgilinizmiş gibi paylaşmanız, bunu ima etmeniz, sizin gerçekten kalitesiz biri olduğunuzu gösterir. Sizi eski sevgilinizi kıskandırmaya çalışıyormuşsunuz gibi gösterir ki bu da sizi daha da itici yapar. Bu sizin henüz ayrılığın sarsıntısını üzerinizden atamadığınızı gösterir. Evet, siz bunu tam tersi etki yaratması için yapmış olabilirsiniz ama biriyle çıkıp bunu eski sevgilinizi kıskandırmak için sosyal medyada paylaşmanız sizin henüz ayrılığın sarsıntısını üzerinizden atamadığınızı gösterir. Şimdi bunu özellikle kadınlara söyleyeceğim. Erkeklerin ilişkide en büyük kırmızı çizgilerinden birisi başka bir erkektir. Erkek sizi terk etmiş bile olsa onu geri döndürmek, onu kıskandırmak, bu amaçla kıskandırmak amacıyla başka erkeklerle fotoğraf paylaşırsanız ve daha da korkuncu, bu sevgilinizden önceki sevgilinizle görüşmeye başlarsanız mesela, birçok erkek için bu geri dönüşsüz bir kırmızı çizgidir. Kendisinden sonra başka biriyle beraber olduğunu düşünmek birçok erkek için o kızı yeniden alma imkanını sıfırlar. Bunun erkekler üzerinde ters tepeceğini bilmeniz lazım. Şimdi adamı istemiyorsanız, kendi hayatınıza bakıyorsanız, bana ne, sosyal medyamda ne görürse görsün diyorsanız siz bilirsiniz.
Bu konuda problem yok. Ama burada manipülasyondan bahsediyoruz. Eğer motivasyonunuz sizi terk eden erkeğin size geri gelmesini sağlamak ise ve bunun için başka birileriyle ima yoluyla olsa bile sosyal medyada ekstra paylaşım yapıyorsanız, yani arkadaş çevrenizdeki erkeklerden veya erkeklerden tamamen uzak durun demiyorum ama gerçekten ima yollu bir şeyler koymaya çalışıyorsanız, gördüğüm kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla bu genelde ters tepiyor. Özellikle erkeklere verdiğim tavsiyeler arasında önemli şeylerden biri, eski sevgilisiyle bağlantısı olan kızlardan uzak durun. Birçok erkek için bu kırmızı çizgidir ve siz eski sevgilinizi yeniden elde etmek için daha önceki sevgilinizle görüşmeye başlarsanız mesela, sadece daha önceki sevgilinizi kullanmış olmak gibi kötü bir şey yapmış olmuyorsunuz. Aynı zamanda sizi terk eden insanın sizi tamamen geride bırakmasını sağlamış oluyorsunuz. Başka yaygın bir manipülasyon da olduğundan daha rahat görünmek için kasmaktır. Eski sevgilinizin geri dönmesi için sizin hayatınıza odaklanmanız ve onsuz yaşama adapte olup önünüze bakabilmeniz çok önemli. Bu alana kadar böyle görünmeye çalışmak da akıllıca. Ama bunu karşınızdakinin gözüne sokmak için abartırsanız, örneğin her yerde ayrılığın ve ayrılık sonrasının nasıl da mükemmel olduğunu ve kendinizi çok çok daha iyi hissettiğinizi konuşuyorsanız, ayrılığınızın sizi çok mutlu ettiğini herkese söyleyip duruyorsanız, bu sizin eski sevgilinizi geri kazanmanıza engel olabilir. Öncelikle sanki ayrılık sizin başınıza gelen en iyi şeymiş gibi davranmanız, eski sevgiliniz tarafından çok büyük acı içinde olduğunuz ve bunun görünmesini engellemek için rol yaptığınız olarak algılanacaktır. İkincisi, eski sevgiliniz sizinle ilişkinin zaten sahte olduğunu, sizin zaten ciddi bir ilişki materyali olmadığınızı düşünebilir. Ya da ben siz çok mutlu deyip ya böyle düşünüp bir daha size ulaşmaya cesaret edememesine neden olabilirsiniz. Tabii ki eski sevgilinizin size mutlu bir hayat yaşadığınızı bilmesini ya da en azından düşünmesini istersiniz. Ama burada denge önemli. Bu da bu ayrılık beni üzdü ama ben bununla baş edebilecek kadar olgunum ve güçlüyüm mesajıyla olur. Bu ayrılık çok kolay oldu. İyi ki ayrılmışım mesajıyla olmaz. Manipülasyon tamamen zararlı bir şey olmayabilir. Örneğin ayrılıktan 1-1,5 ay sonra yeterince mutlu olmasanız bile en azından sosyal medyada mutlu görünmeye başlamanız sorun değil. Ama aşırıya kaçtığınız zaman geri tepeceğini bilin.